Odasına pet şişe koyup tuvalete gitmemek için pet şişesine tuvalet ihtiyacını karşılayan çocuklar biliyoruz. Erken ergenlik durumunda olan çocuklar arasında şiddete yönelebiliyor, öldürme olabiliyor sırf ondan dolayı düğüne gelen herkesin paltosunun ucunu kesiyor.
Aileler otizmli sanıp doktora başvuruyor, oysa gerçek çok farklı. 3-4 yaşına gelip konuşamayan çocukların zihinleri oyunların esiri olmuş durumda. Peki bunun bir çözümü yok mu? Özellikle pandemi döneminde herkesin evlerine kapanmasıyla oyun bağımlılığı daha fazla arttı. Öyle ki insanlar evlerinde bile yalnız kaldı, evin içinde iletişim kesildi. Dünya çapında yapılan araştırmalara göre pandemi döneminde oyun bağımlılarında %50 artış oldu ve bu bağımlılık türü artık literatüre girmiş durumda. Ve şimdi pandemi geçti ama oyun bağımlılığı pek de geçecek gibi görünmüyor. Çocuklar ve gençler hiçbir şeyden oyunlar kadar zevk almıyor. Evlerindeki konforlu ortamda saatlerce rekabet ediyor, bir kez daha, bir kez daha oynuyor ve iyice doyumsuzlaşıyorlar.
Beyindeki ödül ceza sistemini bozuyor. Beyindeki ödül ceza sistemine bozulduğu zaman o oyuna çok maruz kalan, böyle tutsaklık derecesine bağlanan, addiction diye literatürde geçen tanımda bir bağlandığı zaman kişi ödül yetmezliği sendromu oluyor beyinde.
Çevrimiçi grup oyunlarında hiç tanımadıkları kişilerle kimi zaman konuşuyor, kimi zaman paylaşımda bulunuyorlar. Ama hiçbir zaman duygusal bağ kurmuyor ve empati duymuyorlar. Durum böyle olunca da bu gerçek hayata da yansıyor.
Siber zorbalığa götürüyor ve siber zorbalık bir müddet sonra çocuklar arasında böyle özellikle erken ergenlik durumunda olan çocuklar arasında şiddete yönelebiliyor, öldürme olabiliyor sırf ondan dolayı. Çünkü çocuk o anda soyut gerçeklikle somut gerçekliği ayırt edemiyor.
Zamanla hayattan kopuyor, odalarına kapanıyorlar. Kimi zaman anne babalarının yüzlerini bile görmüyor, yemek yemek için bile odalarından çıkmıyorlar.
Ablası evlenirken bütün aile bunu ihmal ediyorlar. Herkes ablasıyla ilgileniyor. Günlerce onunla ilgileniyorlar. Bunu var mı yok mu unutuyorlar. Yani çocuk da burada kendini işte çeşitli oyunlara kaptırıyor. Orada kara mizah öğreniyor bir yerde. Bir espri yapıp kendi üzerine dikkati çekmeye çalışıyor. Düğüne gelen herkesin paltosunun ucunu kesiyor. Bunu kesince tabii bir de ona yetmemiş, bir de bir şey, bütün içeceklere tuz katmış. Şimdi çocuğa inceliyorsun, bakıyorsun ki çocuk yani hiç daha önce antisosyal bir davranış yok, kötücül davranış yok. Çocuk kendi hayal dünyasında dikkat çekmek için böyle bir şey yapayım demiş. Ailede onu tamamen ihmal etmiş onu. Çocuğu anlamak gerekiyor böyle durumlarda. İşte ne oluyor? Annelik babalık pratiğiyle ilgili bir şey bunlar.
Hatta sanal ortamda çok iyi sohbet edebilen bir çocuk gerçek dünyada nasıl sohbet edildiğini bilemiyor olabilir. Peki bizim ülkemizde durum nasıl?
Odasına pet şişe koyup tuvalete gitmemek için pet şişesine tuvalet ihtiyacını karşılayan çocuklar biliyoruz ve bunlar çok gördüğümüz bir şey. Yani 27 saat bilgisayar Karşısında oturup ani kalp krizi geçiren vakalar var o derece. Tehlikeli ve zararlı kullanım var.
TÜİK'e göre 6-15 yaş arası çocuklarda %66 oranında artış var. Hatta ailelerin çoğu sık sık psikiyatri kliniklerine başvuruyor. Hekimler için de ekran maruziyeti artık bir rutin haline gelmiş durumda. 3-4 yaşlarında çocukları olan ve otizmli olduğu düşünüldüğü için hekime başvuran aileler de var. Ancak gerekli kontroller sağlandığında durumun böyle olmadığı ortaya çıkıyor. Bu çocuklar aslında zihin teorisi de üretebiliyor, hayal de kurabiliyor. Otizme dair hiçbir kanıt yok ama konuşamıyor. Tek bir belirtisi var. Zihinsel uyarı eksikliği. Anne kardeşleriyle ilgileniyor, baba bütün gün işte. Eline bir tablet iliştirilmiş ve bu çocuğun da ekran maruziyeti bir hayli fazla. Ne sözcükle eğitilmiş, ne tuvalet eğitimi almış, ne de istediği zaman yemek isteyebiliyor. Evde bir disiplin olmadığını da belirtmeden geçmeyelim. Yani bu çocuk hayatı öğrenememiş ki. Peki neden geldik bu duruma?
Ailede gevşek disiplin varsa, ailede kurallı ortam yoksa yahut da tutarsız disiplin varsa çocuk böyle durumlarda stres azaltma tekniği gibi oyuna kaptırıyor. Çünkü oyun çünkü elverişli, ulaşılabilir ve kolay haz veriyor, sahte bir zevk veriyor.
Az önce de söylediğim gibi eğer ailede yeterli disiplin yoksa çocuklar bu noktaya gelebiliyor. Çok katı kurallardan bahsetmiyorum ama her şeyde denge önemlidir. Ayrıca aile içinde huzursuzluk varsa da çocuklar bu ortamdan uzaklaşmak için oyunlara yönelebilir. Peki olan oldu. Bundan sonra ne yapmak gerekir? Oyun bağımlılığının tedavisi yok gibi düşünmemek gerekir. Kuşkusuz bunda en büyük pay anne babaya düşüyor ama devletin de atması gereken adımlar var.
Çocuğumuza dikey ilişki kurmak yerine yatay ilişki kurmak, yani onu karşımıza alıp düzeltmek yerine onu yanımıza alıp birlikte yürümek, yol arkadaşı gibi olmak. Yeniden keşfetmeye lüzum yok. Şu anda üniversite olarak bir çalışma yaptık. 9. sınıflar için özellikle yaptık. Mutluluk bilimi çalışması. Bu çalışmayı şu anda Amerika'da birçok okul, seçkin okullar özellikle ortaokul, lise seviyesinde çocukları dersin ortasında alıyorlar. Hadi sizi mindfulness eğitimine götürüyoruz diyorlar. Hiç negatifi konuşmadan, oyun böyle kötü kötü zararlı diye anlatmadan. Türkiye'de eğer bunu yapmazsak bunları nesiller şu anda hani Z kuşağı diyoruz ya, bundan sonraki nesiller sıfır kuşağı olacak.